Sizlerle beraber buraya zoom atarak aslında Ethereum'da bu hafta neler kaçırmamanız gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Ethereum'da bu hafta dikkat etmemiz gereken seviyelerden bir tanesi ise 3500 dolar seviyesi. Geçtiğimiz hafta yüklediğim Ethereum videolarını izlediyseniz sizlere bahsettim ki Ethereum'daki düşüşün artık sonuna geldik. Bundan sonra Ethereum'da yükselişin sinyallerini alabiliyoruz. Ethereum bundan sonra gerçekten güzel bir şekilde yukarı yönlü gidebilir. Hatta sizlerle beraber yüklediğim o videoyu açalım ve o videoda aslında olduğumuz fiyat seviyesine bir bakmak istiyorum sizlerle beraber. Gördüğünüz üzere geçtiğimiz hafta, yani yaklaşık olarak 6-7 gün önce yüklediğim bu videoda Ethereum fiyatı 3000 dolar seviyesinin bile altında bulunuyorken ben sizlere videoda aslında Ethereum için güzel bir long pozisyon açabileceğini o seviyeden, hedefimin ise 3300 dolar seviyeleri olduğundan bahsetmiştim. İsterseniz o videoyu geri dönerek de izleyebilirsiniz. Kanalımda bulunuyor. Hatta buradaki hedefimden daha da önemli olmakla birlikte Ethereum burada 200 günlük hareketli ortalama seviyesinin de üzerinde bulunuyor. Ancak burada dikkat etmemiz gereken şöyle bir nokta var ki Ethereum şu anda aslında boğa marketleri destek ve direnç seviyesinin içerisinde bulunuyor. Bu gerçekten bizler için önemli bir seviye. Geçtiğimiz haftanın videolarında sizlere Ethereum'un yükseliş yapması için öncelikle burada bulunan range bölgesinden çıkması gerektiğinden bahsetmiştim. Peki bu range bölgesi neydi? Hadi onu bir hatırlayalım isterseniz. Buradaki 2800 dolar seviyesi ve 4000 dolar seviyesinde Ethereum'un aslında bir konsolidasyon, bir range bölgesinin içerisinde olduğundan bahsetmiştim sizlere. Şu anda tam olarak bu range bölgesinin ortasında olduğumuzdan bahsedebilirim sizlere. Eğer Ethereum'da şu anlık bir pozisyon içerisinde değilseniz kesinlikle dikkat etmeniz gereken seviye ise şu anda üzerinde bulunduğumuz, yani şu anda üzerinde bulunmaya gayret ettiğimiz 3450 dolar seviyesi. Eğer Ethereum 3450 dolar seviyesinin üzerinde başarılı bir şekilde mum kapatabilirse ben burada bir long pozisyon açmak istiyorum. Bu long pozisyonumun fiyat hedefi ise benim buradaki direnç seviyem olacaktır. Aynı zamanda sizler de bu işlemleri BloFin ve Bybit borsalarında almak istiyorsanız aşağıda açıklamada bıraktığım bağlantılarla Bybit ve BloFin borsalarına kayıt olarak ciddi derecede depozit bonuslarından ve işlem kesintilerinde indirimlerden faydalanabilirsiniz. Ben uzun süredir sadece bu iki borsayı kullanıyorum ve şu anda gerçekten çok memnun olduğumu da söyleyebilirim sizlere. Şu anda Ethereum aslında bizlere gerçekten güzel trade fırsatları verdiğini söyleyebilirim. Şu anda bulunduğu konum itibariyle yukarı yönlü mum kapatırsa bir long pozisyon açacağımdan bahsettim sizlere. Ancak burada bir reddedilme yaşarsa da bu sefer de aşağıya destek seviyeme doğru da bir short pozisyon açmaktan çekinmem açıkçası. Benim burada kullanacağım stop loss seviyesi ise şu anda bulunduğum orta seviyenin biraz daha üzeri olurdu. Böylece güzel bir risk ödül oranı elde ederdim burada. Sizler de bu işlemleri aldığım zaman haberdar olmak istiyorsanız kanala yüklediğim videoları kaçırmamak için aşağıdan abone olup çanları açabilirsiniz. Aynı zamanda benim Marzell Crypto Twitter adresinden de takip edebilirsiniz. Orada bir işlem aldığım zaman sizlerle paylaşıyorum genelde. Bir diğer kesinlikle odaklanmamız gereken noktalardan bir tanesi ise Ethereum Bitcoin grafiğinde bulunuyor. Ethereum Bitcoin grafiğinde şu anda gerçekten bizler için pozitif gözüken bir ters omuz baş omuz formasyonu bulunuyor. Buradaki ters omuz baş omuz formasyonu aslında gerçekten Ethereum açısından boğasal bir formasyon. Burada Ethereum'un bu formasyonla beraber Bitcoin'e karşı ciddi değer kazanabileceğini düşünebiliriz. Buradan ise Total 3 grafiğine kısa bir şekilde göz atmak istiyorum.
Burada Total 3 grafiğinde ciddi bir destek seviyesinin üzerinde durduğunu varsayıyorum. Bu gerçekten bizler için iyi bir haber. Açıkçası ben altcoin sezonunun şu anda başladığını söyleyebilirim sizlere. Evet, bugünkü videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup çanları açarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.